Selamünaleyküm ekip.
Oo, aleyküm selam.
Selam abi, İsmail abi.
Kuzen mi eklemiş seni?
Ya İsmail hadi.
Ekip özlemişim ekip. Emrah ne haber ya?
Oo İso'cum ya sen neredesin ya?
İsmail abi senden ne haber ya?
Aa, şeker gibi adam.
Vay arkadaş ya.
İyi dostum be.
Nasıl geçti
Abi
Erittin bizi burada be.
ya?
sorma sorma ya.
Adam var, adam var.
Şeker gibi adam
Koş.
Gel
Eyvallah abi.
İsmail ya.
gel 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 gel.
İçeride içeride içeride.
Allah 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 Allah. Allah Allah. Allah Allah Allah. Birini vurdum.
Dışarıda dışarıda.
Allah buradaymış. Buraya vurun.
Allah Allah Allah. Lan biri vuruyor lan.
Oğlum bıçak atıyor herif.
Oğlum. Karıştı ortalık.
Ah. Va oğlum.
Marked an enemy's death crate.
Allah cezanızı versin sizin ya.
Ben yanımdakileri siz sandım ya.
<laughs>
Kim o? Emre.
Ya karışık oldu.
Oğlum ben de hiçbir şey yapmadım ki.
Buraya atlayak. Nereye atlayak? Şuraya atlayak.
Oğlum hep beraber mi öldük lan?
Atla abi.
Nereye atlıyoruz? Hadi oraya atla atla.
Hmm. Ya ben onlara hiç bakmadım ya. Ben siz zannettim onları da hiç böyle aldırmadım bile.
<laughs> Oo, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Apo ENN'lerini dert görmesin.
Aykut.
Bizim mermer adamlara gitmedi anasını. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Benim iki tane kilim var oğlum.
Çocuk ne yazmış Aykut?
Siz kendi adınıza düşünün. Yakında fındık kıran var diyor,
Allah Allah.
La.
fındık kıran.
Oğlum amca ne zaman vurdun adamları?
Ben de baygın aldım bir tane de öldüremedik aslında.
Oğlum ben... La Allah belanı.
Aha.
Kim o sıkan bizden mi? Biz mi sıkan?
Benim sakin.
Bot mu?
Sana dediğin çocuk var ya derken yavrum.
Ha,
Sen bana hangi çocuktan bahsediyorsun? Bana birinden bahsetmiyorsun. Oh my god. Bana ID'sini ver. Belki yarıncım. Güzel kardeşim. Oyun sonunda ben herkese söylüyorum ne zaman TikTok'a veya ne zaman YouTube'a yükleneceğini. Sen dinlememişsin demek ki bebeğim.
Yalan bana söylemedin abi.
Daha oğlum seninki atılacak mı belli bile değildi.
Bana söylemedin.
Grev hoş geldin. Seninkini lan dedim Emre'yle de oynadık bari onu atayım.
Beyler lazer
Ha, ha.
Siz de onu zahmet oldu abi ya.
verene 4.
Atlayaydın.
Enemies ahead.
Yok mu oğlum?
Burada kar var, alacak mı amca?
Kar mı geliyor Miso? Dur. Şuraya takıldım kafam orada. Abi ne zaman atıyorsun? Neyi yavrum? Sana bot diyen çocuk var ya bana istek atmış.
Başka kar alacak var mı? Üst katta da var kar.
Ya.
Abi ya karamara ihtiyaç yok.
Biz birazdan onu boğacağız şeye. İsteğe boğacağız isteğe.
Her yerinden böyle istek akacak, her yerinden. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Kimin amca hayırdır ya?
Ya İso'cum salak salak uşaklarla uğraşıyoruz ya. Zaten işimiz gücümüz var.
Yani gel çak gitsin ya.
Hoş geldiniz. Emre hoş geldin.
Allah Allah.
Ha Emre'miş.
Biri ateş ediyor bu taraftan. Uzaktan.
Ne demişler? Ata binersen Murat.
Mamut var burada.
Watch out! Marked a vehicle.
Mamut'un ne işi var oğlum orada?
Bilmiyorum.
İso kar nerede oğlum ben?
Bilmiyorum.
Kar arıyorum hala.
Enemies ahead!
Bak amca şu binada hem merdiveni yanında hem üst katta var.
Ha. Hangisi?
Buraya bir gelseniz abi ya. Mamut'a bir bakalım ya.
Geliyoruz geliyoruz.
Geldim geldim Emre.
Dayan oğlum dayan.
Kimse yok etrafında bu arada şu an ama gelirler herhalde diye düşünüyorum. Mamut'u bırakmaz.
Aykut, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
He. He.
O ekledim falan filan diyor ya, bence o çocuk o çocuk ha.
O çocuk o çocuk dersin.
Bence o çocuk o çocuk yani.
Dur o zaman meşalemizi yakalım.
Ben şu mamutu alıp geleyim bari dur.
İso oğlum dikkat et kendine.
Hadi gidelim beraber abi.
Dur. Burada araba var ya.
Aa geliyor.
Arabayla gel.
Mamut geliyor.
Kar var ha burada.
Marked a location.
Güneşlendi Mamut.
Ne
Geliyor mu? Ananın.
Kim sıktı lan?
Mamut nerede oğlum?
Vurdum. Gidiyor abi şu an Mamut.
ya?
Yanar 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 yanar.
Neyse biz şey yapmaya devam.
Watch out!
Tam şurada.
Kayada mı?
Kulübenin o taraftaydı.
Oğlum gözükmüyor.
Nereye kayboldu ya o?
Vallahi gözükmüyor. Aa biri aşağı indi lan şimdi.
Marked a location.
Şuradalar.
Marked a location.
Aha şurada şurada şurada.
Marked a location.
Allahu Ekber.
Oy!
Ha maşallah.
Awesome.
Adam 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 adam.
Tamam yavrucuğum boş ver o zaman. Aha öteki de evde.
I got supplies.
Bu evde.
Marked a location.
Hangi evde amca?
Bir daha atıyorum. Bir daha attım.
Marked a location.
Aha bu altta.
Marked a location.
Allahu Ekber bak bak geliyor.
Vay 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 vay. Neler neler oluyor. Neler neler oluyor.
Koştum ben oraya.
Ya şu karı verince ben bir konuşasım geliyor biliyor musun? Kar çok başka be.
Oğlum hay ben bu oyunun ya telefonun şarjını var ya su gibi içiyor ya.
He ya. Onun o kötü yanı o işte. Ama ise onlar bot da haberiniz olsun. Ben vurdum da siz bana bakmayın.
Sen diğerini nereden vurdun abi?
O da oradaydı.
O da oradan çıka geldi peşimize.
Kaldırmış mı?
Evet, senin telefon Apple olduğu için şarjı hızlı gidiyor kuzen.
Kısacası kurban ol. Hoş geldin. Kurban olayım.
Ne kanki?
Telefondan kaynaklı şarjın hızlı gitmesi. Android olsa o kadar gitmez.
Ya oğlum.
<laughs> Android oyun çalıştırmıyor ki abi.
Lan yürü manyağa bak, ne biçim konuşuyorlar.
Ya diyor yok. Bak
ISO VSS var ha burada.
I got supplies.
soktular falan gayet güzel. Diyor almayacağım.
Marked a vehicle.
Mamut şurada şu an.
Vur oğlum onu, vur oğlum. Ay.
Ne orada yine Emre?
Mamut.
Mahmut. Aa bıraktı bir tanesini.
Headshot yedi benden. Headshot yedi benden. Düşmüyor anasını satayım, düşmüyor ya.
Oğlum ben niye görmüyorum? Emre bende mamut gözükmüyor biliyor musun?
Bende de şu an.
Öyle gözüküyor.
Dağın arkasına gitti abi. Şu dağın arkasında şu an.
Marked a location.
He şu dağlarda.
Hayır be oğlum, şu tarafa gitti ya. Şu tarafa gitti.
Watch out!
Aa evet. O tarafa mı gitti? Bilmiyorum artık. Dağın arkasında kayboldu benden. Ya başlayacağım şu Mamut'la oynayanlar bu kadar korkak oynuyor.
Olur.
Ne kadar sinir oluyorum. Gel de kapış hadi daha işte.
Mamut'la oynayanlar ne yapıyor?
Korkak oynuyorlar ya bu kadar.
Ya bizde mamut olacak, ben Allah ne verdiyse geliyorum. Haldır çaldır gidiyorum. Dabancı.
Mühtenes. Ya adam ya.
Muhammed Osman.
Oğlum bak yine gitmişsiniz bir yerlere, ben geliyorum arkanızdan yavaş yavaş.
Gel amca gel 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 beraber katılalım ya.
Hoppa Emre çatılara çıkıyor Emre.
Ha Mamut geliyor.
Oldu bu ya.
Mamut'u devirdik Mamut'u.
Nerede lan?
Watch out!
İso nere
Ahead.
Mamut devrildi.
oğlum?
Mamut devrildi. Bak, konum attım görmüyor musun? Karlı bölge var ya, onun yanında devrildi Mamut.
Watch out!
Allahu Ekber.
Bak.
Bana sıkıyor şu an.
Emre gir içeri Emre.
Bana sıktı. İçeri girmek falan yok abi bizde.
Ya vallahi.
Neredeler şu an?
Oğlum çıkar mısın?
Ananı avradını.
Arkadan sıkıyorlar.
Geri çekilin.
Aa şurada şurada adam.
Marked a location.
Düştü. Taşın arkasındaki düştü. Kendini canlandıracak geri.
Oğlum burada da biri var da nerede lan o?
Marked a location.
Senden çoktan kar beni ya.
Help!
Lan nereden sıktılar bana? Biri bana gelmesi lazım.
Sen neredesin İso?
Amca! Hemen yanındayım, yanındayım.
Help!
Alttayım bak. Altta altta altındayım bak.
Ya.
Altındayım. Nereye gidiyor? Ha Emre'ye, tam Emre'ye git.
Tamam oğlum dur. Dur dur geliyorum Emre, sen içeri gel. Oğlum sen dışarıdaymışsın İso.
Ben kaçtım abi.
Dur geliyorum İso. Dayan emmi dayan. Biri bana sıkıyor. Gelsene.
Amca gel burada.
Watch out!
Oğlum adam buradan sıkıyor
Adam burada şu an.
Marked a location.
İso.
Watch out!
Adam burada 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 bak bak.
Marked a location.
Kal öyle kal, kıpraşma. Adamı gördüm şu an.
Watch out!
Adam burada bak, işaretliyorum abi.
Watch out!
Aa!
Altta.
Ana öldü.
Watch out! Help!
Ana oğlum burada lan.
Bir numara kim?
Watch out!
Adam geldi, adam geldi
Enes kaldırmaya gitmen
Watch
burada.
lazım kuzen.
out!
Kaldır bizi.
Çok arada kaldık.
Emre uçur bizi Emre.
Oğlum ölmeyin lan.
Kuzen mi?
Enes
Emre mi? Abi
Give up.
değil.
Your teammates can still
öldüm ya.
Kuzen bizi tut kuzen.
recall you.
Emre öldür kendini Emre.
Nasıl öldüreyim abi?
Bravo Enes,
Ölmüyorum işte.
Daha süresi var ya, sorun yok.
bravo Enes, haydi.
Gidiyorum adam geliyor.
Adam yok yanında.
Tam
I'm recalling a teammate.
Abi Aykut abi.
Emre ben
Adamı o kadar işaretledim direkt.
Thanks.
İsmail abini kurtarıyordum oğlum ya.
I'm recalling a teammate.
İso nereye İso?
Enes'in yanında toplanalım. Enes'in yanında toplanalım.
Thanks.
Toplanalım.
Dobarlan.
Dobarlan, bırakma kendini.
Unutma kendinden daha fazla hiç olmayı katlanmak. Adam indi, adam indi.
Benim. De fazla fark.
Ne?
Hayır lan burada burada. Lan burada lan ne sensin?
Watch out!
Bas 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 bas. Bravo bravo.
Gazi çiğe gere. Çiğe gerek çiğe la.
Chiguera. Olmasın.
<laughs>
<laughs> Chiguera. Babacım aç oğlum şunu.
Göreyi tersten gördük kısacası.
Aha.
Allah arkadan sıkıyorlar amca.
Aykut arkada lan.
İsocan geliyor İso. Hangi arka? Bura mı bu taraf mı?
Marked a location. Marked a location.
Hayır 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 balkon tarafı balkon
Enemies ahead.
Bura bura.
tarafı.
Bomba atıyor.
Watch out!
Koru.
Ağaç arkası. Lan.
Benim.
Telefon manyağı.
Help!
La oğlum nasıl yediniz? Emre gel buraya.
Help!
Hadi be.
Oğlum nerede? Emre. Aa Emre'yi çek.
Bir arkadan vursun lan.
There are enemies nearby.
Nerede oğlum, ben adamı görmüyorum.
Nerede İsmail?
Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Gelemez.
Aha oğlum. Adam nasıl vuruyor lan öyle İso? Değişik bir şekilde vuruyor.
Kanka bayağı vurdum da o da bana vurdu ya.
Aynen İso.
İsmail'i kurtarmamız lazım. Emre öldü mü?
Vur vur.
Kalk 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 kalk. Aha İso biri vurdu onu.
Vurdular, vurdular.
Bize de sıkıyorlar. Enes.
Arkadan geldi. <laughs> Arkadan geldiler.
Help!
Enes.
Ah be,
Aa.
Marked a location.
kurtaramadım İsmail yapacak bir şey yok.
Sağlık olsun.
Oğlum her yerde adam var.
Amca şimdi bana gelebilirsin. Onlara başkaları sıkıyor.
İso burada da adam var, burada da adam var. Çok kötüyüm şu an.
Tamam tamam. Sen eve gir amca, eve gir. Eve gir ha. Saklan var amca.
Vallahi. <laughs> Oğlum bu ne lan? Nasıl arada kaldık biz böyle? Allah çarpsın ne kit var ne bir şey var. Hiçbir şey yok.
Olur öyle ya.
Aha.
Bas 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 bas.
Oğlum.
Hiçbir şeye karışma amca, boş ver. Yesinler birbirini.
Yesinler birbirlerini babam. Ben burada sakinim. Kimseye karışmıyorum. Of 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 of. Oğlum adamlar ne sıkıyor lan öyle? Apo hoş geldin. Şunu da kullan babam.
Bak keyfine.
Kodman hoş geldin. İso senin aslan diyecektim, sen gelmişsin. Oğlum bu ne lan?
Ben bunu adamları göremiyorum. Ha. Adam geldi amca. Merdivende bir yerde.
Karşı
Burada lan.
Marked a location.
kayada gördün abi.
Bak bak diğeri de burada.
Marked a location.
Ah ah ah. La keşke İbrahim ben geleceğim de sen gelseydin ya.
Diğeri de burada.
Kalk vur kalk vur. Niye vurmuyorsun?
Allah cezanı vermesin lan.
Allah senin kolunu ben.
Puh. İyiyim canım, sen nasılsın?
Önündeki adam orada abi hala dikkat et.
Aa düştü.
Yat amca.
O da bana vuruyor. Aa onu da vurmuşlar.
Marked a location.
Nasıl sıkıyor yamyama bak.
Soldan sıkıyor amca. Soldan. Soldan biri sıkıyor.
Yok yok şurada şu.
Marked a location.
Solunda bak.
O sıkıyor ya.
Oğlum kitin yok mu senin?
Tamam.
Var da gerek yok.
Solunda da adam var.
Aha.
Alan geldi.
Bak gördün mü orada buz var. Buzun orada da adam var.
Aha o da öldü.
Alan geldi alan geldi koş.
Sen de alanı öleceksin abi şimdi.
Amca bunu da çek.
Good luck, mates.
<laughs> Çok arada kaldık be.
Güzel.
Güzel oyundu ya.
Neyse yarınki oyun çıktı güzel güzel güzel. Aykut bunu beğeniyor. Yarına video yok.
8, ana abla 8 kill mi almışız?